Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down on. Only time you come my mind when I'm all alone. That's why I'm never really alone in the nighttime.
Vay be.
Change your
Müziği nereden çalıyorlar ya tatlı tatlı?
Ben geldiğim için mutlu musun?
Çok. Belli olmuyor mu sürekli sırıtışımdan?
Evet, evet, evet. Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla, bu zafer senin. Uzun süredir bu videoyu çekmeyi bekliyorum. Ee, uzun süredir Amerika'ya geri dönmeyi bekliyorum. Bunu biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Çünkü çok fazla olup biten şeyleri paylaşamadım. Kesik kesik paylaştım. Babamla ilgili yaşadığımız süreci size anlatıp o yazımı vloglamak istediğimi ve bir şekilde işime, hayatıma devam etmeye çabaladığımı anlatmıştım. Ama bazı şeylerin duygusal yükünü kaldıramadım. İşler, hayatım, başıma gelen şeyler planladığım gibi gitmedi. Her zaman olduğu gibi yani. Böyle bir şey zaten hiçbir şey planladığınız gibi gitmiyor. Ve açıkçası içten içe hiç kimseyle kendi üzüntümü paylaşamamaya ve hani hiçbir şey hissetmemeye başladım. Yani ne hissettiğimi bilmediğim, yaşadığım şeylerin o duygusal yükünü kaldıramadığım bir süreçten geçtim. Ve bu konuyu çok uzatmayacağım. Babamın P E T sonuçları temiz çıktı. Bundan sonrası çok güzel olacak. Geçen gün şunu düşündüm. Ben neden YouTube yapıyorum? Neden sosyal medyada bir şeyler paylaşıyorum? Hani bunun sebebi ne? Neden başladım? Anılarımı biriktirmeyi çok seviyorum. Fikirlerimin yıllar içinde, günler içinde ne kadar değiştiğini görmeyi çok seviyorum. İyi ve kötü her şeyi çekmek belki bir yıl içinde değil ama on yıl, on beş yıl sonra çok ama çok önemli olacak. Eski videolarımı görünce bazen böyle şey utanıyorum ya da böyle of ne yapmışım falan diyorum ama çok kıymetli bir şey ve e, YouTube'a şunun için başladım. İstanbul'a taşındığımda çok yalnızdım. Hiçbir arkadaşım yoktu ve bir arkadaşa ya da kendimi anlatmaya ihtiyacım vardı. Ve şu anda da New York'a döndüm. İlk defa Amerika'da bir evimiz var ablamla beraber. Çok rahatlamış hissediyorum ve New York'taki hayatımı paylaşmak istiyorum. Yani gönül isterdi bir uçaktan falan böyle bir vlog, daha böyle işte eskisi, eskiden böyle şeyler yapardım ya, işte İzmir'den İstanbul'a gidecekken aileme veda falan, hani böyle başlıklar koyup işte vedalar çok ağırdır falan, hani <laughs> Böyle başlıklar koyup <laughs> videolar yapardım. Ama buraya gelirken hiçbir veda etmek ya da hiç böyle işte ben gidiyorum işte çok ağlıyorum, çok üzülüyorum gibi bir enerjiyle gelmek istemedim. Bütün öyle kafamdaki soru işaretleri bitsin ve ben buraya pozitif enerjiyle geleyim ve burada istediğim şeyleri üreteyim diye geldim. Da madem artık New York'a geldim, benim ne yaptığımla ilgili herhangi bir şey merak eden insanlara kendi iş planımı anlatmak istiyorum. Burada çalışmak istediğim markalar var ama bir influencer olarak değil. En başta kamera arkasında beğendiğim insanları, beğendiğim markaları, lokal markaları böyle minik minik çekmeye başlamak, onların videolarını editlemeye başlamak ve bazı setlere e, ve işlere gitmeye başlamak istiyorum. Buraya gelmekteki en büyük amacım kamera arkasında kendimi geliştirmek. Ama benim böyle çalıştığım genel olarak birçok insanın kafasında şöyle bir soru işareti var. Abi işte Amerika'ya temelli mi gitti? Türkiye'de hiç iş yapmayacak mı? Bir cevap vermek istiyorum. Ben hiçbir zaman işte çok uzun bir süre Amerika'da kalmayı düşünmüyorum. Amerika benim sadece hayatımın bir dönemini yaşamak istediğim, e, hayatımın bir döneminde bir şeyler öğrenmek istediğim, e, bu yaşam biçimini deneyimlemek istediğim bir yer. Hedefim ve başarmak istediğim bazı şeyleri başarıp köy hayatında yaşamak. Yani bunu beni tanıyan herkes, ailem zaten çok iyi biliyor. Annem ve babamı hiçbir zaman uzun bir süre görmeden e, hayatımı geçirmeyeceğim ve işlerimin hiçbirini e, bırakmayı planlamıyorum. O yüzden Türkiye'ye zaten sık sık gelip gideceğim ve sadece Amerika'da değil, dünyanın birçok yerinde çekmek istediğim videolar, birçok deneyimlemek istediğim şey var. Burada biz sadece hedefimiz hem markamız için, hem benim hem ablamın kariyeri için, bazı kurduğu hayaller için Amerika'da bir ev tutup burada bir e, yaşam alanı oluşturup bunu hayallerimiz için bir araç olarak kullanacağız. Zaten herhangi bir işim için her zaman Türkiye'de artık çok güvendiğim ve sevdiğim bir ajansım var. Çok yakın arkadaşlarımla beraber çalışıyoruz. Bir önceki Amerika'ya gelişimde işler hiç hayal ettiğim gibi gitmemişti. Kendimi huzurlu ve güvende hissettiğim insanlarla çalışmıyordum. Ama bu sefer çok farklı olacağını hissediyorum. Dediğim gibi her zaman bir ayağım Türkiye'de olacak. Yani ben işte New York'a taşındım ve işte bir daha Türkiye'ye dönmeyeceğim. Türkiye çok kötü, işte artık sadece New York'ta iş yapacağım falan. Öyle bir durum yok. Ben bu zamana kadar hem paramı Türkiye'de kazandım hem benim takipçi kitlem tamamı Türk hani. Belki yavaş yavaş birileriyle tanıştıkça e, kamera arkasına yaptığım işler için daha İngilizce içerikler paylaşacağım ama ben şunu çok net farkındayım. Benim ana dilim Türkçe. Ben kendi duygularımı ve kendimi Türkçe'de çok çok daha iyi ifade ediyorum ve benim her zaman yakın temasta kalmak istediğim ve sohbet etmek istediğim takipçi kitlem zaten Türk. Buraya hiç böyle işte ben şunu bunu yapmayacağım diyerek gelmedim. Daha önce de hayatımda e, YouTube'la ilgili işte ben artık hayatımı şöyle paylaşmayacağım, böyle paylaşmayacağım dediğim şeyler birazcık benim hem hayatımdaki insanların hem hayatımda olmayan insanların beni ve yaptığım işi aşağılamasından e, doğan bazı sonuçlardı. Sosyal medyayı sevdiğim ve sevmediğim yanlarıyla kabul ediyor ve de influencerlığımı, YouTube'umu ya da kariyerimi nasıl devam ettireceğimi sizlere bu şekilde özetliyorum. Umarım kafanıza bir soru işareti varsa kendimi güzelce ifade edebilmişimdir.
Kötü bir şakaydı. <laughs> Benim bankadan çıkarken <laughs> hoşçakalın. Benim sesime ne olmuş abi bu arada yine ya? Güzel bir kızsın. Bayağı güzel bir kızsın bu arada.
Thank you canım.
Ay sen Amerika'da yaşıyorsun da Türkçe ile İngilizceyi karışık mı konuşuyorsun? Abi pijamamın üstüne bu sweatshirt'ı giydim. Aşırı seviyorum bu arada bunu da. Amerika'ya taşındım kombini gibi bir şey oldu. Yani çok alakasız oldu. Abartı oldu bir tık. Bir tık bir abartı oldu. Şimdi şunu da şöyle yapayım. Heh. Evet. Saçımı toplayıp e, yanıma sadece şey alacağım. Yedek pillerimi alacağım ve gün batımında sokaklarda video çekmek istiyorum. Hayalim bu ve müzik dinlemek istiyorum. Bulaşıkları yıkamadım. Eve gelince bulaşıkları yıkayacağım. Bu şekilde. Hadi gidelim. Vlog çekmek o kadar nankör bir şey ki. Açılacağım. Yani umarım öyle olur. Çekebileceğim güzel hiçbir şey yok. Sağlıklı market alışverişi. Bu yemek Aleyna Şen'e gelsin.
Mantar kafa olmuşum <laughs> ben yine. Hani mantar olmuşum yine ya. Bak. Hayır be. Böyle olmuş. Bir tane fotoğraf var. Ee, hani ya ben saçlarımı çok kısa kestirdim biliyorsunuz ki ve uzama çok sancılı bir şey genel olarak.
Çok.
Çok. Neyse işte saçlarımı sonra küt kestirdim ya, bak kurutmadan halini göstereceğim ve bunu bekleyin, videoya da göstereceğim. Hazır mısın? <laughs>
<laughs> Hatırladım.
Yani nasıl yani ya?
Hatırladım bunu.
Mantar. Evet, bu, bu yıl biraz kilo da aldım arkadaşlar. O yıl bu yıl, onu da söyleyeyim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Farkında değiliz sanılmasın.
Hani farkındayız, söylemenize <laughs> gerek yok ama saçlarım burada çok komik. Boş yapıyorum. Çünkü YouTube'da daha ne konuşmam gerektiğini bilmiyorum.